Bir dakika şuna da bakmak istiyorum. Geç kardeşim geç geç. Çocuk beni kapıdan dışarı at. Hepinize merhaba arkadaşlar ben bugün Minecraft oynuyorum. Ama sandıklar efsane ve eşyalar veriyor. Bakalım ya kadar köy çıkarsa şaşı şaşır, şaşırmayacağım. Bu ne abi? Ne bileyim abi. Bak ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben çıktı. Ben de çıktı ben bir şey yapmadım. Bakayım gerçekten sandıkta oy pitem mi veriyorum merak ettim. Yok. Bunlar ne abi? Ne bileyim abi. Dur. Kırılmazlık en çat bakmış Hızlı çıkış 5. Nedir ay Pantolon. Opsine. Ee, ben direkt ee, bitirdim oyunu. Ben direkt oyunu bitirdim abi. Ee, ben direkt oyunu bitirdim. Şey. Ben direkt oyunu bitirdim yani. Tam var da şimdi Nether kullanmayacağım. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Oyun bitti direkt. Şişlemize tak. Şişleme. Yıldırım. Oha. Abi bu ne? Bir dakika şuna da bakmak istiyorum. Geç kardeşim geç geç. çocuk beni kapıdan dışarı attı. Neyse tamam. Oha al abi direkt bunu. Birinci inventarı al abi. Şu inventarı düzenini bir yapalım hızlan Büyülü altın elma. Mükemmel. Yay güzel. Oha ama yani. Çok çok şey verdin ama ama oyun bitti ki. Oyun bitti abi. Oyun bitti şu an. Yay kırılmazlık 69. Güç 69. Ender güzel. Heh mükemmel. Bir de bunu verdin. Heh. Aynen mükemmel. Ne bunlar? Acele. Acele pop. <laughs> bu ne? Acele kuvvet yenileme. <laughs> Abi bu ne? Ha bu oyun bitti şu an. Şu an oyun bitti. Bak şu an bir vursam ölecek. Ö öldü. <laughs> Bak şimdi hazır mısın? Bak şimdi bir tane vuracağım. Ne <laughs> Uçtu mu uçtu gibi geldi bana mı? Evet. evet. Bunda ne var? Buna görmüşüm. Şey başka yok mu lan? Lan evet. Bunda sandık yok. Ne ya? Bizim bunda sandık vardır bu arada. Hazır mısınız? Açıyorum. Wow, oh, yuh yuh ne? Abi şaka mı bu? Bu kamera şakası falan mı? Ben Ömer tutayım yok mu bir daha yani, Saymıyorum. Büyülü altın ama işime yarar. Ver. Sen bana full şu büyülülerden ver. Arbalet mi? Yay mı? Yay daha iyi. Şimdi uzaktan fazla almaya gerek yok. Var zaten da. Sınırsız okum var da bunda sonsuzluk varsa bir tane. Tamam. Ben öğrendim. Al abi. Ne kadar altın varsa al abi. Altınlar lazım olacak çünkü. Evet. Bütün okları bırakıyorum. Sonsuzluk var çünkü. Onun yerine alabileceğim başka bir şey var mı? Onun yerine alabileceğim başka bir şey yok herhalde. Hadi bir tane daha şey alalım. İndirinci zombi gelse yazar şimdi bana? Eee tamam pardon abi. Arkadaşlar bu sandıklar ne böyle? Sandıkla kamera şakası mı? Ee, başka bir şey yok mu gerçekten? Hani gerçekten başka sandık yok mu? Şimdi bu zombi ya artık değil. Ha, şimdi burada <laughs> sınırsız yemek. Evet. Zombi gelsene. O bana vurdu da mı öldü? Ben abi. Tamam. Dikenler var yani bir bana vursa direkt öyle ya. Al, Alala. Yani bu oyun bitmesi çok ama çok basit artık. Bir şekilde oyunu bitiremezsem yani gerçekten ne bileyim artık. O bir Aa gelsene. O creeper uçtu. Vay canına. Creeper uçtu. Alala. Al. Oğlum demir ne lan. Demir ne abi? At demiri. Demiri at abi. Obsidian var abi. Beni öldürmeye çalışıyor. Gördünüz arkadaşlar. Şunlar hepsi bas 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 bas. Tamam. Demir bloklarını at abi. Demir blokları işime yaramaz. Demir benim hiçbir işime yaramayacak çünkü. Demir ne abi? Bunlar 5 dakikaymış. Ne kadar iksir varsa hepsini ver. Başka ev olması lazım burada. Başka bir evde olması lazım burada. Hmm, burada bir şey yokmuş. Crafting table işime yaramaz. Tepeye çık tepeye çık tepeye çık. Tepe de bir olması lazım. Ben bir okuyu susturamadı gördüğünüz arkadaşlar. Buradan versene bütün iksirleri. Ne kadar iksir varsa hepsini ver abi. Dikenler vardı. Dikenler. Hepsinde aynı şey var. Ne kadar ne kadar güzel arkadaşlar. Dur şu aldığım yemekleri de biyim ben. 29 tane. Pişsek 28. Şimdi ben şuraya beri bir, bir portal yapayım ya. Ee, çakmak yok. Öyle ilgili bir şey var mı ya? Şu ok ok yakabilir mi? Şöyle ya denilse bunda ateş, yakıcılık vardı ki alev varmış. Bunu yakabilirim belki. Yakabilirim. Çek geri gel, hoplayıver. Çek geri gel, zıplayıver. Vurmayacak bu zombi kardeş. Diyan en en şeyini yaptığından değişik. Şu an size bir yatağını kırırım da. Evet evim biraz paramparça. Burada bir şeyler alacağım galiba. Burada bir şeyler almam gerekiyor. Demir şişesi neredeydi ya? Demir lazım bana. Nasıl çıkacak alalım şu Bakalım Arkada mıydık? O dağı bulamıyorum. Yukarıdayım zaten ben. Ne kadar bir Bu kullanmam ben. Benim bir tane çakılmam lazım. Çekil kanka. Birazcık böyle diyakim olabilir. Hı -hı. çakıl değil abi. Çakıl değil bunlar da ben kaldım. Bloğum yok kaldım. Bunu yapacağım üzgünüm. Şeyden dolayı. Yukarı çıkmam lazım bloğum kalmadı çünkü. Ee, şu köşeden bir yerden düşmüştüm. Tamam şu tamam. Şey e, oy yo, çakıl nerede bulacağım ben e, çakıl arkadaşlar çakıl game mod yok abi game moddan çakıl almayacağım sadece yukarı çıkmak için game mod kullandım bu komandı bak Tuttur e, tuttursana bir tane bir tane tuttur Öldü. Ee, bir tane vursam yeterli bak. Koyun bir tane vurdum. Sınırsız cemik. Ee, Obsidian kalsın abi. Buradan geri dönmek için kullanırım. Büyülü altın elmaları ver. Ee, yiyecekleri falan ver abi. Elmaslarla kendime bir şeyler yapayım. Bir crafting table alsaydım keşke yanıma ya. O crafting table'ı bir alsaydım. Crafting table lazım olacaktı ya. Crafting table verir misiniz bana? O kadar geliştim. Abi insan balta falan da verir ya. Balta da vermedi. İnşallah güzel gel olur. Evet evet o kadar ki şey balta yapan bari bu balta da güçsüz olsun yani. Olu versin değil mi? Ben yandan geçmek varken niye beni ittiriyorsun? Ha bu biraz saçma değil mi yani? Demircim nasıl yapılıyor? E, demirci demircim nasıl yapılıyor arkadaşlar? Kaşar demircim nasıl yapılabilen var mı? E, demircim demir nasıl bilmiyorum ki. Ha bu kadar basit olamazdı. Şey, sindiri katıyorum seni ama. Şey, nedir al bunu ver bana. Şimdi bana yapman gereken tek şey ne biliyor musun? Şimdi kendime bir set çekeceğim Kendime bir güzel bir set çekeyim. Şimdi benim bunu benim buna ihtiyacım var. Tamam bir tane de kaskı ihtiyacım var. Yani evet tam set oldum. Tam nedir istedim artık. Başka ne yapmam lazım? Benim bir portal vardı ya orada kaldı. Onu oradan almam lazım. Demeci masası birazcık zor kırılıyor. Deme, ne bunlar alabilecek kadar yerim yok ne demek yok. Üzgünüm ama elim orada bırakacağım. Çeşme masada pek ihtiyacım yok gibi ama. Ben çeşme masada pek ihtiyacım olmayacak gibi düşünüyorum. Sen olmaz herhalde ya. Tamam at. Çubuk. Yayınlanmaz. buna ihtiyacım olmayacak Bunlara ihtiyacım at. E, o köyün nerede olduğunu bilmiyorum ama anamaya gerek yok ya. 50 tane obsijenim var. Sadece bana bir çakıl lazım. Sadece bir çakıl. Sadece bir çakıl abi. Bir çakıl kırsam direkt çıkacak çakıl içinden. Şey var çünkü kalmamda. Servet. Verimlilik servet falan işte. Aa buldum. Buldum. Çakıl buldum. Çıktı. Şimdi ee, yapıyorum. Hop artık demire de ihtiyacım yok. İnşallah her şey için daha vardır. Farklı bir... E, ee, biraz blok kasayım. Yeme, erkek, yeme, erkek, geri... Görüntü kalitesi biraz kötüleşmiş olabilir arkadaşlar. Şortlu keser herhalde ya. Ee, bir dakika ya ben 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 şortunu bağlayabilir miyim? Oğlum ben niye nedire gidiyorum? Bileşçi buna da gireyim. O ben direkt şey bulsam gidiyorum. Direkt nedire niye arıyorum ben? Benim her şeyim var zaten. Benim nedire gitmeme gerek yok. Aslında bloklara ihtiyacım var mı? Bloğa ihtiyacım olabilir. Versene dry kutusuna ihtiyacım yok. Oğlum benim obsidyana ihtiyacım yok. Atayım abi ha obsidyanları. Hadi yok atmayayım. Bunlarla yol yaparım. Birazcık daha alalım. Gördüğün <laughs> gibi bunları bile tek daha alıyorum. <laughs> Diyorum. Ben direkt şey bulup gidiyorum. İnşallah patlamaz patlarsa ne direkt mevzunda kalırım. Nerede? Ne gitti? Patladı. O patlamadı bence var o. Burada bir yere düştü. Patlamadı bence. Patlamadı o ya. Ya var mı bana? Oğlum ne yaptınız oğlum burada siz? Oradan gidiyoruz. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause that's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision, but no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? que vai You face it Thinking that they're giving them You're not thinking straight, kid No, they don't give a damn You got what I'm saying? I'm not fucking playing Don't give it to you straight, man There's too many others And you're not that great, man Stop what you're saying Stop what you're making Everybody here knows That you're just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts, They are not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters With your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to hit Never out. gonna make it There's no way that you make it Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. You better watch what you're doing Cause I ain't gonna stop when I'm moving I'm headed to the top, I'ma do it I'm headed to the top, I'ma prove it And baby girl, I like what you're doing Your body's out of sight when you're moving You look just like my type, so let's do it You know I'll treat you right, let me prove it And I could go all night I'm sick of being nothing all I'm gonna be something. i fight with every breath. Trust me, I'ma be the one at the top. You can't touch me. I need to find somebody like me who wants to be something. I. Rather die than be someone who's not fair. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say evet arkadaşlar, buldum. Bunun arkasındaymış. Evet bakın gördüğünüz gibi son.

kaç bu? Bu hız kaç abi? Bu hız kaç abi? Bu hız kaç abi? Onu kapatsın. Hız kısnayla. Hız herhalde hız 8 sekizmiş ee, hız 8. Ee, I wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. All. I my God is working, never stop searching, never quench the so thirsty. I'm toxic and psychotic, but there's logic, you can't stop it. It's been chronic since I There. Off, off. even when you feel low you can still go even when you feel slow you can still go even when there's no hope you can still go i never answered a no man i still go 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 Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way uh, or the highway and in the driveway. is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You will never hear me, bitch. Now nah, I don't complain. Just gotta flip the switch, and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's believed.

Aa! Kolabacı. Kolabacı seni bu öldüreceğim. Yuver, çek, geri gel. Yuver, ordu ordunu. Ordu, ordu oraya gelirsen. I got başka var mı? Şey, şey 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 tamam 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 sorun yok sorun yok sorun yok tamam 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 ye şunu ye şunu ye şunu ye şunu ye şunu ye ye şunu başka var mı? başka var mı bakıyorum da yok ki be Emelci, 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 emelci. Esteni, alo gelsene. Gel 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 lan gel lan gel lan gel lan gel lan gel oğlum gel lan gel kaçma korkak gel buraya gel lan burayı yap seni sen onu lan Nereye attım lan ha niye Ben, ben? Yani ineceksin illa bir aşağı ineceksin yani İlla You are sure. never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these are. <coughs>